Kadın Haklarını Koruma Derneği Alanya Şubesi kocası tarafından geçen yıl öldürülen Gülseren Yılmaz'ı mezarı başında andı. Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma gününde Kestel'deki Hanönü mezarlığında bulunan Yılmaz'ın kabrindeki anmaya ailesi de katıldı. Merhume Yılmaz'ın mezarı başına ağaç dikilmesinin ardından dernek üyeleri ve ailesi dualar etti. Erkek şiddeti sonucu yaşamlarını yitiren kadınların fotoğrafları ve açılan pankartla mesaj verilmesinin ardından dernek adına önce açıklama yapan avukat Halime Şenli, kadına yönelik şiddetin daha da arttığına dikkat çekti.
Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Biliyorsunuz geçen yıl 3 gün süren anıt önünde etkinlikler yapmıştık. Bütün Alanya halkına sesimizi duyurmaya çalışmıştık. Bütün sivil toplum örgütleri, siyasi partilerle güzel bir çalışma yapmıştık. Pandemi nedeniyle bu yıl böyle çalışmalar yapamadık. Gülseren'in mezarını ziyaret ettik. Geçen yıl boşanmak istediği eşi tarafından öldürülen. Dileğimiz bu geçen bir yıl içinde şiddet, eş şiddeti, erkek şiddeti nedeniyle hiçbir kadının ölmemesiydi. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, hiddetle, kızgınlıkla söylüyorum, kadına yönelik şiddet bu süreçte daha da arttı. Özellikle pandemi sürecinde evlere kapanınca kadına yönelik ev içi şiddet, hatta hatta çocuğa yönelik şiddet, ev içi şiddet çok arttı. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun acil yardım hattına gelen başvuru sayısı Mart ayından bu yana geçen yıla oranla %60 oranında artmış durumdadır. Bu Alanya'mızda da öyle. Biz baroya gelen başvurulardan, adliyedeki dosyalardan biliyoruz.
Annelerin evladını yitirmemesini dileyen Gülseren Yılmaz'ın annesi Gülnaz Bayrak da her gün Gülseren'in mezarına geliyorum dedi.
Bir şey diyemiyorum ben. Gülseren ölmedi, biz de öldük. Çok kötü. Anlatamam. Bir seneye geçti. Her gün ben mezarının başına geliyorum. Çok kötü. Hiçbir şey diyemiyorum ben. Kadınlar ölmesin. Anneler yavrusunu yitirmesin hiçbir zaman. En kötü şey de evlat acısı. Çok kötü bir şey. Hiçbir gün daha yatağa başımı ağlamadan koymadım ben. Hep gözümün önünde, hep yanımda. Çok kötü bir şey.
Ben söyleyeceğim bu kadar, bir şey söyleyemiyorum.
Kadın Haklarını Koruma Derneği Alanya Şubesi Başkanı Gaye Coşkun ise cinsiyet ayrımcılığına vurgu yaparak ayrımcılık beyinlerde değişir ifadelerini kullandı.
Gülseren'in acısı gerçekten hepimizin yüreğinde ama sadece Gülseren değil, katledilen, öldürülen tüm kadınlar. Halime Hanım derneğimizin mesajını verdi ama ben de bir başka noktaya işaret etmek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda Antalya'da bir Anadolu Lisesi kız erkek diye sınıfları ayırdı. Bugün soruşturma konusu bir mesele. Diliyorum ki bu ayrımcılığı, cinsiyet ayrımcılığını okullara, sıralara taşıyan, küçücük beyinlere götüren zihniyetler soruşturma neticesinde gereken cezayı alır. 2021 programlamasında Cumhurbaşkanlığı'nın bir raporu var ve kadın üniversiteleri söz konusu. Bu da cinsiyet ayrımcılığının bir başka noktası. Biz bugün belki çok daha önümüzde bağırarak gelen cinayetler sebebiyle bunları konuşuyoruz ama aslında bunların sebebi geriden gelen bu cinsiyet eşitsizliğini yaratan durumlar. Diliyorum bugün belki bir milat olur, belki bugün kadınların dayanışması ya da ifade ettikleri, talep ettikleri iyileştirmeler noktasında bu ayrımcılık beyinlerde değişir. Aksi halde biz bu cinayetlere ağlamaya devam edeceğiz.